Başına nasıl gidecekler? E, yol ücretlerini hepimiz biliyoruz. Yine onun hizmetinde olan e, şeyin e, yol ücretlerini hepimiz biliyoruz. sekiz dokuz lira. Yani günlük haftada üç dört gün hizmet, fizik tedavi hizmeti gören bir insan, özellikle şu an otuz bin kişilik bir mahalleden bahsediyorum. E, otuz bin kişilik bir mahallede bu insanlar yüzde altmış beşi e, hizmet gördüğü bir yerde bu insanları başka bir yere götüreceksiniz. Haftada üç gün, dört gün tedavi gören bir insan maddi olarak da zarar görecek bundan. Ve bir ablamız bugün tedavi gördüğü halde diyor ki bana, e, ben tedavimi yarıda bırakacağım diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Sağlığa yapılmış bir darbedir. Ekrem İmamoğlu'nun derhal bu yanlıştan dönmesini istiyoruz. Bakın burada biz hiçbir siyasi partinin arka bahçesi değiliz. Burada konu e, sağlık. Bakın eğer bunu yaparsanız Ekrem İmamoğlu siz bir daha asla seçilemezsiniz. Bakın bu siz hizmet için buraya geldiniz. Bu yanlıştan dönün. Size nasıl bir bilgi verdiler burada? Bize gelen bilgileri de paylaşmak istiyorum. Efendim buraya geldiklerinde işte burada fazla insanlar görmemişler. Yahu pandemide insanlar randevu sisteme girdi. Bir doktora üç dört hasta düşüyor zaten büyük ihtimalle. E siz geldiniz burada gördünüz. Aynen şunu söylüyorum. Buraya gelmişler, burada yeterli hasta yok. Burayı kapatın. Ya biz yani ne, ne oluyor yani? Ne, ne yapıyorsunuz yani? Kesinlikle bu yanlıştan dönüşülmelidir. Bakın sağlıkla alakalı tekrar ediyorum. yüzde altmış beşi, yüzde yetmişi e, yaşlı olan bir kesime yapılmış bir darbedir. Bu, bu darbenin durdurulmasını istiyoruz. Bu darbeden de yalnızca siz durdurabilirsiniz. Bakın almış olduğunuz karardan mutlaka geri dönülmesi lazım. Bu insanları mağdur edeceksiniz. Bu hem de büyük bir vebaldir. Lütfen bu yanlıştan dönün Sayın İmamoğlu. Evet.
Ayrıca buraya kreş olmaz Haluk, onu da söyle.
Şöyle söyleyeyim.
Lütfen siz gelip söyler misin?
Evet gel şey, tamam ben şöyle
Devam etsin.